Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Bugün de arkadaşlar Gençlik ve Spor Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, üniversiteler arkadaşlar birçok kurumda geriye dönük videolar yaptık. Kanalda hepsi vardır. Şimdi de Karayolları Genel Müdürlüğü hakkında kısa bir video bilgilendirme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Farklar hakkında karayolu çalışanlar arkadaşlar. İşçi kadrosu çalışanlar için geriye dönük farklar hesaplanması için bugün bölgelere geldi. yüzde yirmi yedi üzerinden hesaplanıp maaş hesaplarına yatacak arkadaşlar. Bu hafta yetişmesi zor gibi olsa da biraz da bölge muhasebe birimine bağlı, bilginiz olsun. Bu hafta bugün biz bu videoyu salı günü yapıyoruz. yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir salı. Bu hafta yetişti yetişti arkadaşlar. Karayolu işçi arkadaşlar için konuşuyorum. Ama önümüzdeki hafta yüzde yüz hesaplara yatar arkadaşlar. Geriye dönük farklar. Ayrıca maalesef bir bilgi daha vereyim. yüzde yirmi yedilik vergi dilimi üzerinden hesaplanıp bu geriye dönük hesaplamalar yapılacak. Keşke yüzde yirmilik vergi dilimi olaydı. yüzde yirmi yedilik vergi dilimiyle yüzde yirmi vergi dilimi arasında arkadaşlar çok fazla fark oluyor. Maalesef yani düşük düşüyor arkadaşlar. Alınacak hesaplar, geriye dönük paralar, bilginiz olsun. Dediğim gibi keşke yüzde yirmi yedilik vergi diliminden değil de yüzde yirmilik vergi dilimine yetişseydi ama yetişmedi. Buna da kısmet, ne yapalım diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar işçi kadrosu çalışanlar için geriye dönük farklar hesaplanması için bugün bölgelere geldi. yüzde yirmi yedi üzerinden hesaplanıp maaş hesaplarına yatacak. Bu hafta yetişmesi zor gibi olsa da biraz da bölge muhasebe birimine bağlı arkadaşlar. Yani bölge muhasebe biriminiz, mutemetiniz hızlı biri ise bu hafta yetişir ama yetiştiremezse de önümüzdeki hafta kesinlikle geri dönük farklar yatacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, karayolunda çalışan işçi arkadaşlar için özel bir video idi bu. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. yüz bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açmanız size çok şey katacaktır arkadaşlar. Özel videoların hiçbirini kaçırmazsınız. Biz büyürüz. Büyüdükçe sesimiz gümbür gümbür çıkar ve problemler, sorunlar azalır arkadaşlar. O yüzden abone olun. Arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.